Gurbetçi otomatik bilgi paylaşımından ne zaman haberdar oldu? iki bin yirminin yirmi beş Ağustos'unda, yani yirmi beş Ağustos iki bin yirmi yılında Gurbetçiye Gelir İdaresi Başkanlığı rehber hazırlayıp bu rehberi yayınladı ve rehberde ne diyor? Biz diyor sizlerin Türkiye'deki hesaplarınızı, adresleriniz yurt dışında gözüküyorsa, telefonunuz yurt dışını çağrıştırıyorsa, mailiniz yurt dışını çağrıştırıyorsa paylaşacağız diyor. Norveç ve Letonya'yı paylaştık diyor. Ve elli küsür ülkeyi de iki bin yirmi verilerini Eylül ayında vereceğiz. Yani yirmi beş Ağustos'tan sonraki Eylül ayında vereceğiz diye ne yapmıştı? Bildirim yapmıştı. Yani her şey bitmiş. Sadece ne diyordu? Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika ve Avusturya'nın ve yetiştirme durumu olmadığından onların iki bin yirmi verilerini iki bin yirmi bir yılında vereceğiz. Ama diğerlerinin iki bin on dokuz verilerini iki bin yirmi yılında verecekler. Yani ne diyorlardı bu beş ülkeye? Siz yıl sonuna kadar adreslerinizi de değiştirirseniz, işte Türkiye gösterirseniz, e, yurt dışında telefonu çağrıştırmazsa, mailiniz yurt dışında çağrıştırmazsa sizin hesaplarınız paylaşılmayacak deniyordu o rehberde. Sonradan ne oldu? Millet de ne yaptı? Gitti dedi. Hiç olmasa bu beş ülkedekiler kendimizi kurtarayım diye. İşte adres değişikliği yaptılar. Her şeyi düzenlediler. Türkiye'de göstermek için kendilerini, yani paylaşım yurt dışında bulunduğu ülkelere yapılmasın diye. Ne yaptık? Bizler de videolar yaptık, bilgilendirdik gurbetçileri. Diğer ülkelerde de herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü sizin, sizin için artık çok geç dedik. Ama bu arada ne uğraştık? Ya işte devleti yönetenler işte bu iki bin on dokuzu vereceklerdi ama iki bin yirmiyi de vermesinler. iki bin yirmi bir yılından itibaren versinler. Millet de bu son e, iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar ne yapsın? E, önlemini alsın diye bir e, uğraş içine girdik. Bilgilendirmenizi bu yönde yaptık. Bir de ben neye uğraştım? Sizi dolandıracaklardı bazı kişiler. İşte buna itirazdan kurtulursun, mahkemeden kurtulursun veya gelin işte avukat şudur budur. Sizden ne yaptılar? Para kopartmaya çalışanları deşifre ettim. Bunların size bir fayda olmayacağını da belirttim. Ve böyle de uğraştık. Olmadık şeyler de biliyorsunuz bana e, şekilde saldırdılar. Ama sonuçta ne oldu? Biz haklı çıktık. Yani para vererek bu işten kurtulmak veya mahkemeyle, dilekçeyle mümkün değildi. Benim şu anda bu konuda iki yüz altmış birinci videom bu. Devamlı uğraştım. Sizlere faydalı olmak için bilgilendirdim. Elimden geldiği ölçüde yaptım ama en sonunda gittim. on dört Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan ne öğrendim? Bütün ülkelerin paylaşıma girdiğini, yani Almanya dahil o beş ülkenin de verilerinin iki bin yirmi verilerinin Eylül ayında verileceğini ve verilmeye başlandığını da öğrendim. Sizlere bilgilendirdim. İşte sonradan gelebiliyorsunuz para kopartmak isteyenler hala daha bir ümitle sizin gelin işinizi yaparım diye sizleri e, ne yaptılar? Yolmaya çalıştılar. İşte C H P milletvekili Utku Çakırözer bile orada meclisin karşısında Gelir İdaresi Başkanlığı oraya yazmışlar. Oradan cevap bana benden iki ay sonra geliyor bakandan ki paylaşım yapıldı diye. Yani iş bu kadar komik diye AK Parti milletvekili mecliste yalan söylediydi siz, sizlere, meclistekilere ki biz gurbetçiyi bilgilendirdik diye. Halbuki böyle bir şey yapılmamış. Herhangi bir dış e, kuruluşlarda bilgilendirme yapmamışlar. Hiç kimse de kolay kolay bu işte topa girmedi. Hiçbir partide size sahip çıkmadı. Bunu da bilin. Yani Kılıçdaroğlu paylaşım bittikten sonra geçen senenin işte Eylül ve Ekim ayında herhalde video paylaştım. Orada ne yapıyor? Sizlere e, işte öndeki otomatik bilgi paylaşımı yazısını bile okuyuma bakarak işte hükümet yapmış gibi bir şeyler yapmaya çalıştı. Arkadaşlar buna imza iki bin on bir yılında atılmıştı biliyorsunuz. Sonradan paylaşım işte Letonya ve Norveç'te iki bin on sekiz verileri paylaşılmış. Ondan da kimsenin haberi yok tabii. En sonunda ne oldu? Durum e, bütün ülkelerin paylaşılmasına geldi. Almanya dahil beş ülkede işlem yapanların mağduriyeti ne oldu? Onların iki bin on dokuz verileri de verildiği için iki bin yirmide arkasından verildi. iki bin yirmide hesapların gözükmemesi için işlem yaptılar. Orada hesap gözükmüyor. iki bin on dokuzda var. iki bin yirmi yok. Onlar çok çok daha zor durumda kaldılar. Yani yirmi beş Ağustos iki bin yirmi gurbetçinin kara günü. Ama ondan sonra da iki bin yirmi birde de ne oldu? Daha da kara oldu olay ve paylaşım her ülkeyle yapıldı. Bundan sonra gurbetçi Türkiye'de hesap açarken ne yapıyor? Dikkatli oluyor. Zaten yuvam hesabında devlet neye geldi? Eskiden diyordu getirin, biz kaynağını hiçbir şeysini size sormayacak. Yeter ki parayı Türkiye'deki bankalara yatırın. Varlık barışıyla da bu şekilde bir kampanyaları vardı. Ama sonradan tuttu aynı devlet hesapları ne yaptı? Milletin yatırdığı bankadaki hesapları paylaştı. Şimdi de ne hale geldik? E, yuvam hesabında da gurbetçiye diyor ki yurt dışındaki paranı e, banka aracılığıyla transfer et. İşte ben sana eğer hesap iki senelik vadeli olursa yıllık yüzde on sekiz kar payı vereceğim. İşte kur vad-, kurunu da Türk lirasına çeviriyorsunuz o paranızı. Kurunu da kur garantisi de veriyorum sana. Yani bugün euroyu on sekiz T L'den bozdursanız iki sene sonra on sekiz T L'den yirmi dörde çıkmışsa o aradaki farkı devlet sana ne yapacak? Verme garantisi veriyor. Aşağı düşerse tabii devletin orada senden alayım onu diye bir şeysi yok. Ama tabii gurbetçi ürktüğü için böyle şeylere artık kolay kolay girmiyor. Çünkü niye? Oradaki ben uyarılar da yaptım bu yuva hesabıyla ilgili. Oradaki gelirinden de bulunduğu ülkeye bildirip vergi vermesi lazım.
İlaveten orada e, Ziraat Bankası da bu konuda açıklama yapmamış. Orada on sekiz T L'nin yirmi altı T L, yirmi dört T L'ye çıktığı zaman aradaki farkında da iki sene sonra orada kar gibi gözükür. Ondan da vergi vermesi yine gerekebilir. Tabii bu konular hassas konular. Biz o kadar ekonominin içinde olan bir kişi gibi konuşamayız. Ama onu da düzenlemeleri lazım. Sonuç olarak arkadaşlar sizler için elimden geleni yaptım. Yani gittim ve meclise bile o geçen sene korona nedeniyle seyahat edemiyorduk. Gittim meclise de gittim, sağa gittim, sola gittim. En sonunda Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan birebir öğrendim ki araya da yine adam koyduk oraya gitmek için tabii. Dedim gurbetçinin bu sorunu var, bunu çözmemiz lazım. Ne haldedir merak ediyor. Gittik baktık ki paylaşım yapılmış. Bürokratlar tabii kendilerine verilen emirleri uyguluyorlar. Bu arada işte Hazine ve Maliye Bakanı zamanın Lütfi Elvan ne dedi? Gurbetçiyi mağdur etmeyeceğiz diye açıklamalar yaptıydı Mayıs ayında. Ondan sonra bir ay sonra da işte bizi tehdit ediyorlar, fel ediyorlar ayaklarına, yani yakınlarına söylemiş böyle şeyler yakındakilere. Paylaşımı Cumhurbaşkanı'na imzalayıp ne yaptı? Yaptırdı. Gurbetçi bundan sonra ne yapıyor şimdi? Gidiyor o bankalarda kalan parasını çekiyor, yastık altına koyuyor, kasaya koyuyor veya alıp bulunduğu ülkeye getiriyor. Yani Türkiye'de hesabım artık bulunmasın. Yaşadığım ülkede bana mektuplar gelecek, soruşturma geçireceğim. Orada da param hala daha duruyorsa benden alırlar korkusu içinde. Ne yapıyor? E, hesaplarını kapatıyorlar. Ama hesaplarını diyelim bu sene kapatsa gelecek sene hesabının kapatıldığı yine gözükecek. Yani bu işten kurtuluş öyle hesap kapatmadan, parayı bankayı çekmeden çok zor. Gurbetçi bu e, gurbet tarihinde böyle bir olayla karşılaşmadı şu anda. Maalesef de yalnız bırakılmış durumda. Dediğim gibi benim haricimde bir arkadaş daha gördüm orada. Bir iki kişi daha belki. Ama diğerleri hep gurbetçiden nasıl para kopartırım diye uğraşan kişilerdi. Bunlar televizyonlarda karşınıza çıkıyor, sosyal medyada ve diğer alanlarda karşınıza çıkıyorlardı. Bizim gibi Allah rızası için gurbetçinin yanında duran, onu bilgilendirmeye çalışan kimseler pek yoktu. Devlet yok yani bu konuda. Çünkü onu da gördük. Ama devlet ne yapıyor? Bir taraftan diyor getir bankaya yatır. Otur öteki taraftan ne yapıyor? O bankadaki hesabını buluyor, gurbetçinin bulunduğu ülkeye gönderiyor. Yani sen niye ona diyorsun ki varlık barışına getir, sorup etmeyeceğim, hiçbir şeyini sormayacağım, sonradan bunu bildiriyorsun. Orası garip bir şey. Bir de buna iki bin on bir yılında imza atmışsın. Bundan sonra varlık barışını gene devam etmişsin, getir yatır demişsin. Niye gurbetçiyi bilgilendirmedin? Sayın Babacan buna imza atan zamanın işte ekonomiden sorumlu bakanı. Yani imza atan diyelim bütün aşamalarında olan kişi olarak. Niye gurbetçiyi bilgilendirmedin? Senin ekonomiyi bütün elindeydi ya. Bunu şu anda ona da sorabilirsiniz. En büyük sorunlarından bir tanesi Ali Babacan. Gurbetçiyi bilgilendirmedin. Niye bilgilendirmedin? Niye vatandaşı böyle ateşin içine attın gurbetçiyi?
Biriktiriyor, biriktiriyor, getirip yatırıyor oraya. Yarın öbür gün lazım olur bana diyor. Sen de diyorsun dövizim yok. İşte dövizine katkısı olsun diye gurbetçi gene elini taşın altına götür, sokup biriktirdiği primini hep Türkiye'ye aktarıyor. Ne kadarmış? elli milyon dolar, elli milyar dolar civarında. Büyük para. Belki daha da fazla getirecekti. Şimdi ne yapıyor? Ne yapıyor? Senin dövize ihtiyacın var. O da döviz oradan çekiyor. Ya kasaya koyuyor orada, ya yastık altına koyuyor ya da bulunduğu ülkeye götürüyor. Yani buna da bir çözüm üretmiyorsun halde. Ya ne yapsın ne etsin diye. Maalesef durum bu halde. Ben de ne yapıyorum arkadaşlar? Yeri geldiğince sizleri bilgilendiriyorum ama şu anda sizin kurtuluşunuz için bu konuda herhangi bir şey yok. Çünkü paylaşım yapıldığı için yaklaşık yetmiş ülkeyle artık bu aşamadan sonra yapılacak hiçbir, hiçbir şey sizin o paylaşımınıza et, yapıldıktan sonra etki etmez. Bazıları diyor ki işte param orada durursa bulunduğum ülke o parayı oradan alır. Arkadaşlar böyle bir şey yok da sadece git onu yer der sana. Yani sosyaldan falan para alanlar için bu konu. Git yer der onu sana. Diğerleri de belli bir e, cezayla iyi bir savunma yaparsalar kurtulmaya çalışırlar. Paran resmi de olsa fark etmiyor. Çünkü oradaki gelirini bildirmek zorundasın. Yani orada bir artış, birileri faize yatırmış, birileri başka bir çeşit. Orada bir artış olduğu zaman onu her sene sonunda vergi kağıdının altına yazman lazım. Şu kadar oradan karım geldi diye. Soruyorlar sana çünkü vergi kağıdında. Bir gurbetçilerin bilinçsiz bu konularda olduğunu biliyorum. Yani videolar yaptım biliyorsunuz. Herkes seyretti dünyanın her tarafından. Yani yaşlılar soruyorlar. Bakın diyor şu konuyu sor da ona cevap versin nedir diyene. Böyle şeyler geldi ve video üstüne video yaptım. Dediğim gibi bu iki yüz altmış birinci yine de bu yirmi beş Ağustos'un iki bin yirminin yıl dönümü nedeniyle bugün bunu yaptım. Bugün yirmi beş Ağustos iki bin yirmi iki Helsinki'den bu videoyu yine sizlere doldurdum. Durumdan belki haberli olmayanlar, ne alemde olduğunu merak edenler için yine bilgilendirme yaptım. Arkadaşlar hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.